Ve kadıköy'de şölenle 3 puan kazanıldı ancak maç sonu istenmeyen olaylar meydana geldi. Hedefte ise yine Mert Hakan Yandaş vardı. Evet, Adana Demirsporlu yetkililerle Fenerbahçe güvenlik görevlileri ve Mert Hakan Yandaş'ın şoförü arasında Kadıköy Otoparkı'nda çıkan tartışma sonrası sinirler bir hayli gerildi. Salih Manav'ın paylaşımında Adana Demirspor Başkanı Metin Korkmaz'la konuştum. Olay şu: Mert Hakan Yandaş'ın şoförü otoparkta Adana Demirspor'dan Gökhan Göktürk'ün annesi yanındayken ana avrat küfrediyor. Sonrasında ise 5 kişi seni bekliyoruz, ayaklarına sıktıracağız diye mesaj atıyor şeklinde. Müsabaka sonrası stadyuma gelip maç izleyen Adana Demirspor'un eski başkanı Fenerbahçeli Murat Sancak maç sonunda otoparkta yaşananlar nedeniyle Fenerbahçeli görevlilerle tartışıyor. Sancak Fenerbahçeli Serdar Dursun'a "Mert Hakan Yandaş'a söyle, şoförüne sahip çıksın" demiş. Kadıköy'de istenmeyen olaylar yaşanmışken bu arada Rasim Ozan Kütahyalı'nın Dzeko olayı patladı. Nasıl mı? Dzeko 4 maç sonra golü hatırladı. Adana Demirspor maçında attığı nefis golle tekrar kendini buldu. Ligde forma giydiği 30. mücadelede 19. kez gol sevinci yaşayan tecrübeli forvet Galatasaray'dan Mauro Icardi'yi de geçmeyi başardı. Dzeko için her şey yolunda gidiyor. En çok merak edilen Dzeko Fenerbahçe'ye geldiğinde Rasim Ozan Kütahyalı canlı yayında "Ben de Sinan Engin'le iddiaya giriyorum. Dzeko 25 golü geçsin, burada saçımın yarısını sarı, yarısını lacivert yapmazsam adam madam değilim" diyerek iddialı konuşmuştu. Dzeko şu an Fenerbahçe kariyerinde resmi maçlarda toplam 23 gol attı. Dzeko böyle devam ederse 25 golü geçecek gibi. Acaba Rock saçlarını boyatacak mı?